Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kule Savaşları oynuyoruz. Yanımda Beloş var. Git lan buradan.
Efendim ben de
Ve yine ben yeşillerin mekanına ulaşabildim. Patlatma işlemleri başlıyor. Tamam, ben onların mekanındayım. Ben de onların kulelerini patlatıyorum şu an.
Tamam.
Onlar bizimkini patlat.
Ya Allah
Ana! Yanlışlıkla aşağı düştüm de öyle öldüm. Ne?
beni duruyor. Tek şey de duruyor.
Onun ama altını çökertirsek işleri biter benim. E, altlarına çok az kalmış, temellerinden indireceğiz onları.
Ya tamam bizim kule bitti bitti. Bana bir tane yer var galiba.
Yo, onlarda da bir tane var, bizde de bir tane var. Daha yeni baktım da.
Ya tamam bitecek. Ya tamam sen bizim kuleyi bir bakmıyor mu?
Şimdi beni bütün yeşilleri öldür. Hiçbir tane bile kalmasın. Lan bu nasıl bir bomba? Benimle adam bana bomba yapıştırdı.
Kolay tamam gel tamam.
Yapışkan sürer gibi bomba.
Tamam.
E, bir tane kaldı. Aha beni bizim takım kazandı. Tıt tırıt tıt tırıt tıt.
G G yaz.
Tamam. Benler bakayım, shop'a bakıyorum ben ben. Shop'ta kılıçlar falan gelmiş şeyler. Çünkü ben de nerede olduğumu bilmiyorum. Ben şu an bir yere geldim. Orada e, eşyalara bakıyorum.
Tamam gelsene. Tamam bizim yer mi orada birde?
Geldim.
Sana baksana sana benim şeyim bu.
Aa, güzelmiş. Ben de bu oyunda bir şey aldım diye hatırlıyorum da. Yine klasik olsun. Klasiği seç. Klasiği seç o yüzden. Heh, tamamdır. Vallahi hangi renk olacağız bakalım inşallah.
Ya tamam.
Aa, sen sarısın. Benler sana elveda.
Bak şuraya da.
Ben de sudan gittim.
Aa öldüm. Ya Allah aşkına onlar da bitirdi.
Bravo. Ben sizin temel direklerinizi çökerteyim ki direkt temelden gidin. Diğer taraflarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt temel direklerinizi çökerteyim ben size.
Ben de senin haberlerle uğraşayım. Ama çok geç oluyor ya. Bir şimdi de çıktı. Ya öldürdü mü beni? E tamam beni niye öldürüyorsun?
Sen de beni öldür.
Ne?
E sen bizim takıma niye saldırıyorsun? Sizin mekanda. Adam o neydi kız? Ben Kim attı lan onu? Ben sizin ikinci kulenize gideyim en iyisi. Benim evlerden hayır çıkmadı. Şuradan şöyle gideyim. Gel. Parti yapayım diye. Aa, ben de ikinci kulemize ben saldırıyordum. Ee, sizden biri var zannettim. O da bizdenmiş. Anam kulemiz gidiyor. Ama sizinki de gidiyor. Lan kule de üstüme mi çöker şansa? Şuradan şöyle bir füze salladık mı?
Atla.
Selamun aleyküm. Çıkırt, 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 çıkırt. Selamun aleyküm. Sen burada ne yapıyorsun bakayım? Birinci adamımız gitti. İkincisi de gitti. Bizim kule inşallah gitmez. Bizim kule gitti kesin ama. İki tane fener direği kaldı.
Sen sizin direğine de uçuyor.
Evet. Bizim kule öyledir. Uçar bizim kule. Lan kim vurdu lan bana?
Ya şu şeyden çıkmasın sakın ondan.
Buralarda bir elmas görüyorum sanki.
Yeter ha.
<laughs> Ben de diyorum ki buralarda bir elmas görüyorum sanki. Ama ben varken biri spam olmayacağım ki. Seni respawn eder mi? Ha tamam. Biz kazandık. Biz kazandık. Ben emoteyi seviyorum.
Hayırlı.
Ben de el sallıyorum.
Tebrik ediyorum.
Sandıklardan para topluyorum. yirmi beş yirmi beş para geliyor. La beni niye öldürüyorsun?
Ben bunu sana kalıyor gel gel. Sakın ha onu kız yapma.
Yok ya sen benim canımı öldürdün. Habersiz vuruş. Kabul etmiyorum o yüzden. Kaçıyorum ben de ya.
Ben
Class beni Infestation modunu seç. Zombi modunu seç.
zor değil mi?
Beni zaten görünce anladım ben. Baktım senin ne olduğunu anladım. Şöyle atalım.
Bu ne lan? Sizin kule havada duruyor maşallah.
Evet, bizim kulemiz. Allah uçtu. Tamam, boş ver.
Baskın yediniz lan.
Aa, değilmiş. Ay gel. Öldü de bana. Sizi koşun.
Seni öldüreceğim öldüreceğim dedim, sen öldün. Sizin bütün adamlarınız gitti ya. Alkış. Selam.
Gel lan buraya.
Hile değilim o kesin. Hesabı ya.
Ya ben.
Selam.
Ben lan.
Gel gel.
Ya ben de oyun çok kız. Ben ben.
Selam. Bomba gücü, bomba gücü.
Tamam.
Yanarak öldüm lan.
Ya.
Kim vurduysa yanarak öldürdü beni.
Ben. Aa düştü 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 düştü.
Siz kendi kulenize bakın. Sonra bizimkine geçersiniz.
Ama sizin bütün kuleleriniz gitti.
Sizinki?
Ama bizde bir tane daha var. Böyle Talha. Talha böyle Talha şeyin altında bir tane e, kulenin altında bir tane daha şey var sandık. O sandık. Ben oyun çok kötü.
Ver şunu. Oh be. You are Survivor'sın.
Kendim ben de. Ya ben de oyunda bu kadar sandık yollu.
Ben de zaten you are Survivor'sın. Lan bu zombilerim var ya ben.
Ya.
Geberin lan zombiler. Kaçıyorum zombilerden. Şu an ben çok güzel bir yer yapıyorum kendime.
Ay ben oyuna gidip
Zombi.
Aa, aa, aa.
Yani beni bulup beni öldürmen imkansız. Tek diyeceğim o. Yani ben o kadar güzel bir yer yaptım ki kendime. Asla beni yakalayamazsınız.
Ya neden ölüyorum ben istemiyorum.
Ama lan bunlar bu kadar nasıl zıplayabiliyor? Ben bir de bu kadar zıplayamıyorum lan.
Evet ama zombiler daha çok zıplıyor.
Beni bulursan sen alkış.
Buldum.
Lan o nasıl bir atış? Gözüm patladı. Ya bu nerede? Ama buradaymış. Ben de ben de diyorum ki la bu nerede? Hadi Allah'ını seversen. Ama
Öldün mü?
yok.
Haha. Seni öldüreceğim, öldüreceğim.
Öldürebilirsen öldürürsün. Beş, e, baceri getir. E, ge, <laughs> Mesela bunun gibi.
Gel lan buraya. Gel.
Ne dersen de gel lan buraya. Süperdi yanlış. Çok güzel bir el geçti. Kanka bomban güzelmiş lan. Güzel güzel bombalar kanka. Benim en çok istediğim süper. Beyblade.
Aa, aynı takımdayız iyi bari.
Aynı takımdayız, tamam. Yine şimdi başlara duvar çekmemiz lazım. Kedilerimizi koruyacağız.
Aa. Aa! Aa!
Diğer, yine diğer kediler burada. <gasps> Savaş başladı. Aba lan kafama nasıl sıktın? O kedi. Benay bir kedileri gitti. Onu ben yok ettim. İkinci kedilerimi atmaya çalışıyorum.
Başka kedi var.
Benim kedilerim var. İkinci kedilerini atıyor. Tamam, o kedi de gitti. Süper yalnız. Kedileri süper götürüyor.
Ama benim Hadi lan. Ben
Kedimizi koruyorum. Bir kedimiz gitti. Önünü öyle bir sağlamlaştırdım ki. Ondan birden bir tane kedisinin gitmesi lazım. Aynen bir kedileri daha gitti. Yine kedileri koru. Benim hiç bloğum kalmadı.
Ve buradan da çıkamıyorum.
Ha.
Kendi yerimi kendim çökemedim.
Ha.
Dışı.
Evet.
Beni çünkü iki üç tane falan kedilerini götürdüm ya onları.
Anne.
Tamam beni klasik modu seç.
Ee,
Klasik mod da güzel. Klasik mod olsun.
Tamam ben klasiği seçtim. Ama galiba evet. Aa, klasik.
Tamam klasik geldi. Beni lavlı haritayı seç. Ama o cene haritası da herhalde güzel. Aşağıya bakayım. Aynen. Bunlar da güzel. Aşağısı şey olduğu için.
Evet. Tamam, nereye gittin?
Açıkça söylüyorum kırmızı rengim. Sen de mavisin.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Vallahi diyor. Kırmızı renk.
Tamam peki.
He.
Öyle mi tamam.
Evet. Bak şu Fena ben aşağı atlıyorum. Ya herkes de bizim mekana saldırır diyecektim de sizin kule çekmiş bakıyorum da. Mavi gördüm sanki.
Gördüm gördüm. Gördüm. Görme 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 görme.
Aha bu kesin sensin kesin.
Kim?
Çünkü benim mekana gitmişsin. Neden? Selamünaleyküm. Yalnız süper geldim ya. Hiç anlamadım yalnız. Öldüm.
O, olsun sen, sen öldürmedin ya o da iyi. Sen öldürseydin ben. Tamam tamam ben senin gibilerden taktik öğrenmem. Taktik öğrenmem.
Ne?
<laughs> Anlamaz. Merak
Hem de manyak gibi ateş kılıcı var elinde. Ya kardeşim manyak mısınız nesiniz? Bizim mekanına niye dalıp duruyorsunuz? Tamam. Manyak kendi kendini öldürdü. Tek beni yeşillerin mekanı kaldı. Ben de saldırıyorum. Roblox'ta mı yapıyorsunuz kardeş bunu? Yalnız öyle bir çökertmişiz ki yeşilleri.
<laughs> İyi aferin.
İşte gittiler.
Lan bir git ya. Yanımdasın sen ya. Son kalan yeşillerden birisin sen. Gel seni şurada. Neredesin lan?
Ha, tamam. İlk senin mekanda gideyim ben.
İlk sen olabilirsin. Gelin lan, aramızda kapışma yapalım. Gel gel. Gel la buraya.
Yok tamam gelme tamam ben şurada falan sandığı almaya çalışıyorum.
Ben sana mı diyorum lan?
Tamam.
<laughs> Niye bana duruyorsun duruyorsun? Ben sana mı diyorum? Tamam ben, ben gizli sandığın yerini biliyorum. Oraya gideceğim.
Nerede Talha?
Nerede mi? Ee, o yerin en çatısındaydı da ben gidemedim. Art modu güzel. O da harita yani güzel. Kafa olacak. Selam, ben size işim yok ya. Benim benim öyle bir kuzenim vardı. İlk işim onu öldürmek oldu. İçeriye beni yanımda arkadaşım var. Arkadaşımla birlikte dalıyor. Seni iki kişi öldüreceğiz. Oğlum lan elindeki tava nasıl bir tava oğlum, senin kafama geçirdi, yandım lan. Neyse. İçeriye saldır. Neredesin Beloş?
Merhaba.
Ya nasıl öldürüyorsunuz? Nasıl ediyorsunuz? Siz hiçbir şey anlamıyorum ya. Şöyle uçalım gidelim. Selam, bye bye. Ama yine de ben öldürdüm sayıyor.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Hayır sana bir kere sen öldürmedin.
Beni yanında yazdı, ben öldürmedim ama oyuncu Takamika Elmas'ı öldürdü ya.
Evet ama o yalan söylüyor.
Olsun. Seni öldürmeye çalışırken sen aşağı atladın, yine de ben öldürmüş oldum. Bana vuramazsın.
Talha iki kere arda arda birisini öldürdüm ya. İki kere ay, ay, arda arda iki kişiyi öldürdüm.
Aha bir taş var. Selam. Görünmez olmuş. Adam görünmez oldu.
Evet ama ben de ilk başta görmez.
Hı, tamam.
Ha.
Biz kazandık. En iyi zombi ben çıktım lan.
Hayır. Hayır Talha, adam, kırmızı hayatta kalan kazandı. Tek bir hayatta kaldı.
Evet, seni gördüm de. Çaktırmadım. Çak.
Diğer elli lira benziyor. Yani kırmızı bu Yeri de biliyor.
Nerede?
Yatala bak. Bak üstü.
Nerede? Şurayı seçme.
Ha peki. İnşallah seçmiyor, istemiyor. Yine bulamıyorum. Tamam, sana hangi renksin?
Kırmızıyım.
Ha. Ben hangi rengim?
Sarısın.
Aha. Aa, beni kimse öldürmediği halde öldü. Kendim öldüğüm halde öldürdü birisi.
Beroş iki dakika arkadaşlar, benimle geri gelecek. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geri kalan kısı, kısımlarda Belinay olmayacak maalesef. Bir sorun oldu, o yüzden Belinay aramıza katılmıyor. O yüzden dediğim gibi tek başıma devam edeceğim geri kalan yerlere. Bu oyunu benimle oynamak istemiyordu. O yüzden ben tek başıma çekeceğim. Bir oyunu adını unuttum yalnız. Beyblade. Heh, Beyblade oyunu. Oyun. İşte Beyblade çizgi filminin oyunu bu. Ben de yani bilenler aranızda kesin vardır. Ben birazcık geliştim yani. Birazcık. Oyunda geri diğer hesabım olan elmastan devam edeyim dedim. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Bunun da videosunu da çekmek istiyordum. Gördüğünüz gibi devam edeceğim. Ben e, şey yapacağım. Bu e, bunun adına Pegasus koyacağım ve bunun skinini değiştireceğim. Bildiğiniz gibi başrolün e, şeyi olan Pegasus'tu. Ben de Pegasus'u seviyorum yani. E, Pegasus diye bir şey var ya, işte onu da seviyorum. Onun için ben de Pegasus'u yapmaya çalışacağım. Nasıl olacak, nasıl e, kötü mü olacak, iyi mi olacak bilmiyorum. Ama elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım bakalım. Metal yerini de ayarlayalım. Şöyle mavi yapacağım da. Güzel bir mavi bulamadım. Neyse. Yanlışlıkla altını ayarladım. Bu mavi güzel. Bundan da kırmızı yapacağım. Ee, şundan da kırmızı olsa bunu da kırmızı yapacaktım. Ama maalesef orası öyle oldu. Bundan da herhalde tek bu metal olan var. Yok, bu da varmış. Ben de bunu yapacağım. Şimdi ben Pegasus e, dur adını koymayı unuttum. Adını da arkadaşlar şuradan koyabiliyorsunuz. Şuraya gördüğünüz gibi at yazma yeri var. Ben bunun adını dediğim gibi Pegasus'ları, e, Pegasus atı bildiğiniz gibi unicorn gibi bir şey. Ama ben Pegasus erkek olduğu için daha çok seviyorum. E, şeyin adı da Pegasus'muş. Şansa denk geldi.
Onun için yani ben de bunun adını Pegasus koydum. Böyle bir şeyimiz oldu. Ben yalnız bunları iki atıyorum. Normalde iki atmıyorsunuz. Oyuna yeni başladıysanız bunlara on kere resmen vurmanız gerekiyor. Ben biraz oynadım dediğim gibi. Atak var, hız var, şey var. Bunları geliştirdikçe daha da güçlü oluyorsunuz. Özel güç alabiliyorsunuz. Böyle bir şey var oyunda. Ben de atam on beş yapmıştım. Onun için şey yaptım. Bu arada üstümüzde e, gördüğünüz gibi bizim Pegasus'umuzun gitme süresi var şurada. Biz de işte bu e, taşları kırarak güçlendirme ve e, puanları kazanıyoruz. Aynı zamanda bir de şey kazanıyoruz. E, bir de para kazanıyoruz. Böyle bir oyun. Umarım severseniz. Eğer severseniz ve bir üstüne like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim demek oluyor. Yani çok beğenildiğini anlam ediyor bu da. Yani siz like atarsanız bu oyunu seri bir şekilde devam edebiliriz. Belki almaz yani iki dakikada gelişiriz veya fazla geçir, e, gelişmeden videoyu bitiririz. Böyle bir şey deneyeceğim. İlerleyebildiğim kadar ilerlemek istiyorum. Ama ilerlemek de bayağı zor. Oyuna şansa ben e, bulduğum zaman oyunda e, şey Rabbit özelliği gelmiş. Yani Rabbit'te bildiğiniz gibi her şeyi sıfırlayan, paranızı, onunuzu, bununuzu, her şeyinizi sıfırlayan ama daha da güçlü yapan size bir şey. O da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir taşı kırmaya çalıştım da sürem yetmedi. Bakalım. Ben bunu speedine fazla vermek istemiyorum. Ben daha çok şu gücüne harcıyorum bunları. yirmi bir yaptım. Tamam, gayet iyi şu anlık. Yani oyuna daha şey yapmaya başladık. Ama gayet iyi. Oyun bir anda biraz zor, şimdiden söyleyeyim. Oyun zor biraz da taş kırdıktan sonra ilk başlarda böyle şey hayranı mısınız? Beyblade hayranı mısınız? Tabii ben hayranıyım. Yani fazla sıkılmazsınız. Ama değilseniz yani sıkılacağınızı düşünüyorum. Taş kırmak belli bir süre sonra sıkıcı geliyor ve oyundan çıkıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Ben de bir ara sıkıldım, o yüzden çıkmıştım, yarıda bırakmıştım oyunu. Oyunu zirvede bırakmıştım. Neyse. Buraları kestim mi ki? Onu düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü uzun sürebilir yani. Ben bunu daha edit falan derken yani uzayabilir. Video da uzayabilir. Hatta şu an biraz uzadı, onun için biraz daha kısa kesmeye çalışacağım bu videoyu. Yani dediğim gibi bunu video birazcık kısa olabilir. Onun için like atarsanız bu serinin, yani bu videonun seri bir şekilde gelir. Roblox Simulator diye bir oyun var. Onu da çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlar kısmında belirtirseniz ona göre ben de ya çekerim ya da çekmem.
Ben de o şu taşları kırmaya devam edeyim. Ben böyle yapıyorum daha çok. Böyle birine vuruyorum, birine vuruyorum, bir de birine vuruyorum. Sonra hepsine tek atıp bir sürü kazanabiliyorum. Yalnız eğer e, Beyblade seyretmediyseniz seyretmenizi tavsiye ederim. Ben ilk başta o kadar güzel bir şey beklemiyordum. Ama sonradan hoşunuza gitmeye başlar. Yani öneririm. Önerdiğim çizgi filmlerden biri diyormuşum da ben ne zaman çizgi film önerdim? Resmen çizgi film önerme sayfası. Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi buraları keserek yapacağım artık. E, neden dersen ke-, e, keserek yapmazsam video kırk dakika olur. E, yani kırk dakikada bayağı uzun oluyor. Bunun edit yaparsam en fazla otuz dakikaya falan düşer diye düşünüyorum. Tabii kesilecek yerlerine bağlı. Neyse, ben o zaman şimdi biraz daha güçlenip daha gelişip ben hemen karşınızda oldum. Arkadaşlar geri geldim. Neden derseniz bir özel güç aldım. Beyblade'de şöyle bir özel güçler de var. Onu da göstereyim. Böyle, e, kazandığınız paralarla alabiliyorsunuz. Şimdi Beyblade'in özel gücünü gösterip tekrardan gelişip geri geleceğim. Gördüğünüz gibi buna vurdum yanlışlıkla. Ya buna da vurdum. Neyse şunları kıralım da. Şimdi R tuşunu ayarladım ben. Böyle basınca şey oluyor. Kardeş bana bir vurmasaydın iyiydi. Neyse ben Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyblade'imi güçlendirdim mi? İyiyim. Aslında ben şey yapmıştım. Bir şey yapmıştım. O da gitmişim ben. Ee, şey var, reset mi? Reset şeyler var ya, ben de ona tıklamışım. Bütün her şey silinmiş. Ama herhalde şu üstteki bırakma şu üstte yazan var ya, herhalde rabbit yaptım diye düşünüyorum. Herhalde öyle bir şey oldu. Ee, videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, eğer bildirimleri açarsanız videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Benim kanalım olan Renkli Dünyama da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi eğer, e, videoyu beğendiyseniz ve bunun bir seri gelmesini istiyorsanız, e, bir, e, beğeni atın ve yorumlarda da belirtirseniz ben anlarım ve bunu seri olarak çekerim.